Düzce Üniversitesi Hastanesi'nin otoparkında son günlerde artan şikayetler üzerine bölgede polis ekiplerince denetim yapıldı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri sürekli şikayetlerin geldiği Düzce Üniversitesi otoparkında sivil denetim gerçekleştirdi. Düzce'de bulunan motosiklet sürücülerin akrobasi hareketleri, abartı egzoz ile yaptıkları hareketler sivil trafik ekiplerince kayıt altına alındı. Otopark çıkışında yapılan denetim ile birlikte onlarca motosikletli sürücü denetime alındı. Birçok konuda yapılan denetimlerde hem akrobasi hareketleri yapan hem abartı egzozlarla ilerleyen veya eksiklikleri olan sürücülere çeşitli maddelerden binlerce lira ceza işlem uygulandı.